Arda yok. <clears throat> Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Arda girdik. Arda yok. Dara var mı? Dara doğru cevap. Dar var mı? Hemen bakalım. Dar da doğru cevap. Dar girdik. Ara var mı? Ara da doğru cevap arkadaşlar. Ara girdik. Evet, yeni gelen arkadaşlar da hoş geldiniz. Ada var mı? Hemen bakalım. Ada da doğru cevap arkadaşlar. A'da girdik. A'da doğru cevap. Evet, radar var mı? Bakalım hemen radar. Radar doğru cevap arkadaşlar. Evet, yeni gelen arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Evet, kod geldi. Kod var mı? Hemen bakıyoruz. Kod doğru cevap. Kod girdik. Kodu var mı? Hemen bakalım. Kodu yok arkadaşlar. Evet, yeni gelen arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Destek amaçlı bize abone olmayı unutmayın. Doku geldi. Doku var mı? Hemen bakalım. Doku doğru cevap arkadaşlar. 9 geldi. 9 da doğru cevap. Bozdoğan olmaz.
Koz geldi. Koz var mı bakalım hemen. Evet, koz doğru cevap. Kod girdik arkadaşlar. Koz girdik. Dok var mı? Dok hemen bakalım. Dok yok. Zot var mı? Zot da yok. Evet, yeni gelen arkadaşlar da hoş geldiniz. Doz geldi. Doz var mı bakalım. Evet, doz doğru cevap dozmuş arkadaşlar. Evet, yeni gelen arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Destek amaçlı bize abone olmayı unutmayın. 10.000 abone hedefimiz var. Bize destek amaçlı abone olursanız seviniriz. Sargı geldi. Sargı doğru cevap arkadaşlar. Sargı. Asır var mı? Asır da doğru cevap arkadaşlar. Sarı var mı? Sarı da doğru cevap. Sıra geldi. Sıra da doğru cevap arkadaşlar. Asır girdik. Gar var mı? Hemen gara bakıyoruz. Gar doğru cevap arkadaşlar. Gar. Sıra girdik. Gar girdik. Sarı girdik. Sır geldi. Sır doğru cevap arkadaşlar. Sır girdik arkadaşlar. As mı? Hemen Asya'ya bakalım. As yok arkadaşlar. Arı var mı? Arı doğru cevap. Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar da hoş geldiniz. Destek amaçlı bize abone olmayı unutmayın. 10.000 abone hedefimiz var. Bize destek amaçlı abone olursanız seviniriz. Nane geldi. Nane var mı? Nane doğru cevap arkadaşlar. Anten var mı? Anten de doğru cevap. Ten geldi. Ten de doğru cevap arkadaşlar. Anten girdik. Ten girdik. Net var mı? Hemen bakalım. Net doğru cevap arkadaşlar. Net.
Anten girdik. Tane var mı? Tane de doğru cevap arkadaşlar. Ant geldi. Ant da doğru cevap arkadaşlar. Anne var mı? Anne de doğru cevap. Tan geldi. Tan var mı? Tan doğru cevap arkadaşlar. Tan. Evet, yeni gelen arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Destek amaçlı bize abone olmayı unutmayın. Milan geldi. Milan var mı? Milan yok arkadaşlar. Milan yok. Mina var mı? Hemen bakalım. Mina da yok. Liman var mı? Hemen bakalım. <clears throat> Liman doğru cevap arkadaşlar. İlan var mı? İlan doğru cevap. Nal yok. 3 harfli kelime yok. <clears throat> Liman girdik. Amin var mı? Amin de doğru cevap arkadaşlar. Alim geldi. Amin var mı? Amin girmişiz. <clears throat> Lina var mı? Lina yok. 3 harfli kelime yok. Alim girdik arkadaşlar. Lina yok. Mal yok. Lan yok. Alim girdik. İlan girdik. İmla geldi. İmla doğru cevap arkadaşlar. İlan var mı? İlan girmişiz. İman geldi. İman doğru cevap. İmla girdik. İlan girdik. İmal var mı? İmal da doğru cevap arkadaşlar. İman, iman girdik arkadaşlar. İman da girdik. İmal girdik. Milan yok. Mala olmaz. Mali var mı bakalım hemen. Mali doğru cevap arkadaşlar. Mali. Mani var mı? Hemen bakalım maniye. Mani doğru cevap arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar da hoş geldiniz. Destek amaçlı bize abone olmayı unutmayın.
Olur geldi. Olur var mı? Olur yok arkadaşlar. Zorlu geldi. Zor. Zorlu doğru cevap arkadaşlar. Zor var mı? Zor da doğru cevap. Olur var mı? Olur yok arkadaşlar. Zor girdik. Olur yok. Lor var mı? Lor doğru cevap arkadaşlar. Zor girdik. Lor girdik. Zorlu girdik. Lor var mı? Lor yok. Rol geldi. Rol doğru cevap arkadaşlar. Rulo var mı? Rulo da doğru cevap arkadaşlar. Evet, yeni gelen arkadaşlara tekrardan hoş geldiniz. Destek amaçlı bize abone olmayı unutmayın. Kendi geldi. Kendi var mı? Hemen bakıyoruz. Kendi yok arkadaşlar. Kedi geldi. Kedi doğru cevap arkadaşlar. İnek var mı? İnek de doğru cevap arkadaşlar. Ekim var mı? Ekim de doğru cevap. Din var mı? Din de doğru cevap arkadaşlar. Kedi geldi. Kedi girdik. Diken var mı? Diken doğru cevap arkadaşlar. Diken. Diken girdik. Din girdik. Denk var mı? Hemen bakalım denk. Denk doğru cevap arkadaşlar. Denk. Kim var mı? Kin doğru cevap arkadaşlar. Kin. Dik geldi. Evet, dik de doğru cevap arkadaşlar. Dik. Evet, yeni gelen arkadaşlara tekrardan hoş geldiniz. Destek amaçlı bize abone olmayı unutmayın. Kalem geldi. Kalem doğru cevap arkadaşlar. Kal var mı? Kal yok. Amel geldi. Amel de yok. Ela var mı? Ela doğru cevap arkadaşlar. Kale var mı? Kale de doğru cevap arkadaşlar. Kale. Kelam geldi. Kelam da doğru cevap arkadaşlar. Kelam. Kemal var mı? Kemal. Kemal yok arkadaşlar. Kel var mı? Kel doğru cevap arkadaşlar. Kel. Kem geldi. Kem yok.
Kel girdik. Kem yok arkadaşlar. Emlak geldi. Emlak doğru cevap. Alem var mı? Alem de doğru cevap arkadaşlar. Alem. Emlak girdik. Elma geldi. Elma da doğru cevap arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Evet, mal doğru cevap arkadaşlar. Evet, yeni gelen arkadaşlar da tekrardan hoş geldiniz. Destek amaçlı bize abone olmayı unutmayın. Beyin geldi. Evet, beyin doğru cevap arkadaşlar. Beyin. Ney var mı? Ney de doğru cevap arkadaşlar. Bey var mı? Bey de doğru cevap. Yine geldi. Yine de var. Bey girdik arkadaşlar. Ben var mı? Ben de doğru cevap. Bey girdik. Ben girdik. Yine girdik. Bin geldi. Bin var mı? Evet, bin de doğru cevap arkadaşlar. Bin. Niye var mı? Niye de doğru cevap arkadaşlar. Beni var mı? Beni yok. Beni yok arkadaşlar. Yeni var mı? Yeni. Yeni doğru cevap arkadaşlar. 7 geldi. 7 doğru cevap arkadaşlar. Yedim. Deyim var mı? Deyim doğru cevap arkadaşlar. Midye geldi. Midye de doğru cevap arkadaşlar. Dem geldi. Dem doğru cevap. Deyim girdik arkadaşlar. Deyim girdik. Mide var mı? Mide doğru cevap arkadaşlar. Demi var mı? Demi olmaz arkadaşlar. Dam olmaz. Mide olmaz. Mide girdik zaten. Dam olmaz. Mey geldi. Mey doğru cevap arkadaşlar. Mey. Yem var mı? Yem de doğru cevap. Evet, yeni gelen arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Destek amaçlı bize abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 10.000 abone.
Zar doğru cevap arkadaşlar. Keza var mı? Keza da doğru cevap. Kare geldi. Kare de doğru cevap arkadaşlar. Zar girdik. Zeka geldi. Zeka da doğru cevap arkadaşlar. Zeka. Kar var mı? Kar da doğru cevap arkadaşlar. Kar. Rez var mı? Rez. Rez yok. Kar girdik. Kaz var mı? Kaz da doğru cevap arkadaşlar. Ekran. Ekran olmaz arkadaşlar. Arz geldi. Arz doğru cevap arkadaşlar. Erzak geldi. Erzak doğru cevap arkadaşlar. Erzak. Kez var mı? Kez doğru cevap arkadaşlar. Kez. Evet, yeni gelen arkadaşlara tekrardan hoş geldiniz. Destek amaçlı bize abone olmayı unutmayın. Dev geldi. Dev doğru cevap arkadaşlar. Deve var mı? Deve de doğru cevap. Devre var mı? Devre de doğru cevap arkadaşlar. Dere var mı? Dere de doğru cevap arkadaşlar. Dere. Eder geldi. Eder de doğru cevap arkadaşlar. Eder. Ver olmaz. Evre geldi. Evre var mı? Evet. Evre doğru cevap arkadaşlar. Evre. Evet, yeni gelen arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Destek amaçlı bize abone olmayı unutmayın. Yalı geldi. Yalı var mı? Yalı doğru cevap arkadaşlar. Kıl var mı? Kıl da doğru cevap. Layık. Layık da doğru cevap arkadaşlar. Ayı geldi. Ayı da doğru cevap. Yalı girdik. Yal var mı? Yal yok arkadaşlar. Ayı girdik. Aylık geldi. Aylık doğru cevap arkadaşlar. Aylık. Yak var mı? Yak yok.
Alık var mı? Alık. Alık da yok arkadaşlar. Yak girdik. Ayık var mı? Ayık doğru cevap arkadaşlar. Ayık. Yıl geldi. Yıl doğru cevap. Akıl. Akıl da doğru cevap arkadaşlar. Evet, yeni gelen arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Destek amaçlı bize abone olmayı unutmayın. Ses geldi. Ses doğru cevap arkadaşlar. Stres var mı? Stres de doğru cevap arkadaşlar. Ters var mı? Ters de doğru cevap. Ses girdik. Ters girdik. Sert var mı? Sert de doğru cevap arkadaşlar. Ters girdik. Ter var mı? Ter girdik arkadaşlar. Rest var mı? Rest de doğru cevap. Set geldi. Set de doğru cevap. Ser var mı? Ser de doğru cevap arkadaşlar. Evet, yeni gelen arkadaşlara tekrardan hoş geldiniz. Destek amaçlı bize abone olmayı unutmayın. Alman geldi. Alman. Evet, Alman doğru cevap. Alan var mı? Alan da doğru cevap. Alan girdik. Mana var mı? Mal var mı? Mal yok arkadaşlar. Burada 3 harfli kelime yok. Nal da yok. Alan girdik. Anlam var mı? Anlam. Anlam doğru cevap arkadaşlar. Mala geldi. Mala yok. Anlam girdik arkadaşlar. Lama var mı? Lama doğru cevap. Amal var mı? Amal yok. Lama girdik. Aman geldi. Aman doğru cevap. Lama girdik. Anma geldi. Anma da doğru cevap arkadaşlar.
Petek geldi. Petek. Petek doğru cevap arkadaşlar. Petek. Petek girdik. Pet var mı? Kete var mı? Kete de yok. Tepe var mı? Tepe doğru cevap arkadaşlar. Etek var mı? Etek de doğru cevap. Tek var mı? Tek de doğru cevap arkadaşlar. Tek. Kepek. Kepek olmaz. Tepe girdik. Tek var mı? Tek girdik. Teke geldi. Teke de doğru cevap arkadaşlar. Pek var mı? Pek doğru cevap arkadaşlar. Kep var mı? Kepe bakalım. Kep de doğru cevap arkadaşlar. Kep. Evet, yeni gelen arkadaşlar da tekrardan hoş geldiniz. Destek amaçlı bize abone olmayı unutmayın. Yokuş geldi. Yokuş. Evet, yokuş doğru cevap. Yok geldi. Yok da doğru cevap arkadaşlar. Koş var mı? Koş yok. Şok geldi. Şok doğru cevap arkadaşlar. Koş. Şok girdik. Şok var arkadaşlar. Koş. Koş yok. Koyu var mı? Koyu doğru cevap arkadaşlar. Koyu, koşu geldi. Koşu da doğru cevap arkadaşlar. Kuş var mı? Kuş da doğru cevap. Oyuk geldi. Oyuk da doğru cevap arkadaşlar. Koy var mı? Koy da doğru cevap arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlara tekrardan hoş geldiniz. Destek amaçlı bize abone olmayı unutmayın.
Tıp geldi. Tıp yok arkadaşlar. Batıl geldi. Batıl doğru cevap arkadaşlar. Atlı var mı? Atlı da doğru cevap. Tabi var mı? Hemen bakalım. Tabi yok. Bal var mı? Bal doğru cevap arkadaşlar. Bal. Tabi yok. 6 girdik. Tabi yok arkadaşlar. 6 doğru cevap arkadaşlar. Alt var mı? Alta doğru cevap arkadaşlar. 6. Son bir tane kaldı. Batı geldi. Batı doğru cevap arkadaşlar.